Geçtiğimiz hafta itibariyle canavar hareketlerde Haziran ayına hızlı bir giriş yapmıştık. İsterseniz hiç hız kaybetmeyelim ve haftanın en canavar hareketlerini hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, Canavar Hareketler'de yeni bir hafta ve yeni oyunlardan yeni görüntülerle karşınızdayız. Ve Arma 3'teyiz bu sefer herhalde.
Evet, bir grup oyuncu Arma'da arabada giderken bunlardan bir tanesi <laughs> herhalde duruma isyan etmiş olacak ki ben gidiyorum deyip arabadan fırlıyor. Bir oyun açığı olduğunu düşünüyoruz ve bu garip bir hareketle haftaya giriş yaptık.
DayZ'nin bu kadar bug'lı olmasına şaşırmamalı herhalde. Ve arkasında arkadaşlar bu sefer Battlefield'dayız. Battlefield'da bu sefer ne yapıyoruz Tunan?
Oyuncumuz öncelikle bir binadan atlıyor. Havadayken de helikopteri yakalamışken bu fırsatı kaçırmayayım diyor ve böyle bir canavar harekete imza atıyor. Kendisini tebrik etmek lazım. Güzel bir zamanlama yapmış burada.
Evet, bu haftaki görüntülerden arkadaşlar bizim elimize ulaşan. Şimdi ise FIFA'ya geçiyoruz.
FIFA'da güzel bir organize gol göreceğiz. Rakibin atağını kestikten sonra basit iki pasla hemen rakip kaleye gelip sonrasında da şık bir vuruşla arkadaşımız gole imza atıyor ve kendisini tebrik ediyoruz.
Evet, net bir gol olmuş.
Net bir gol.
Lafı dolandırmadan direkt özet geçmiş.
<laughs> Evet. Buradan Mahmut İmzar'a geçiyoruz. Gönderdiği görüntü Counter Strike Global Offensive'den her hafta geldiği gibi alıştığımız bir oyun. Sürekli görüyoruz. Kendisi tekli tabancası ki zaten tabanca roundu.
Evet.
Tekli roundu yani. Düşmanlarını birazdan bir bir temizleyecek. Şimdi onlara doğru yaklaşıyor. İlkini gördü. Tek atışta aldı kafadan. İkinci de orada, onu da gördü. Onu da tek atışla kafadan aldı.
Onu fark etmesi iyiymiş yalnız.
Üçüncüyü de aldı.
3 kurşun harcadı herhalde şu anda.
Evet. Temkinli temkinli gidiyor. Her gittiği yerde de bir düşmanla karşılaşıyor. Nazar boncuğu bir tane kaçırdı ama olsun.
Bir tane kaçırdı.
Onu da kafadan aldı.
5 kurşun.
Bu videoyu sıradan Ace videolarından ayıran da buydu. Zaten son bir rakip kaldı ama o rakip de bayağı arkadaşlarını temizledi.
Evet, bu arada 2 kişi kalmışlar.
İki kişiler orada, diğer arkadaşını da birazdan temizleyecek.
Şu esnada diğer adam takım arkadaşını öldürüyor.
Evet.
Bu da onun nerede olduğunu anlıyor böylece.
Evet. Sesten.
Ve bekleyerekten
İlk iki atışını kaçırıyor ama üçüncü de çekirge misali rakibini vuruyor.
5-8 kurşunda 5 kişi. İyi.
Evet, hemen arkasından FIFA'ya geçiyoruz. Yine online bir maç. Arkadaşımız rakip oyuncuyu bayağı bir madara mı ediyor desek. Ceza sahası yakınında oldukça sık paslaşıyor ve rakip bir türlü topu kapamıyor. Buna izin vermiyor. Ve çok güzel de bir organize atak kuruyor. Şu en sondaki pasa zaten ben bitmiştim. Burada güzel bir pas çıkarttı. Tekrar topu atan oyuncuya geri gönderdi havadan ve röveşatayla hem organize hem estetik ikisi bir arada gerçekten güzel bir gol olmuş ve bu golle de haftanın 2 numarası da oldu aynı zamanda kendisi.
Gerçekten güzel.
Evet, son derece başarılı paslaşmaların ardından golü de hak etmişti zaten.
Yani
FIFA'dan sonra arkadaşlar
Mortal Kombat'a geçiyoruz. Haftanın bir numarası, aynı zamanda geçtiğimiz ayın da birincisi Volkan karşınızda. Geçtiğimiz ay dünya sıralamasının 12.siyle kapışmış ve yenmişti. Bu sefer iddiasını biraz daha büyütmüş. Dünya sıralamasında ilk sıradaki olan oyuncuyla karşılaşıyor. Kesit kesit gösteriyoruz size şu anda. İlk roundda kendisi biraz pataklanıyor ama arkasından bir comeback yapıyor. Geçtiğimiz aydaki gönderdiği videoda olduğu gibi bu comeback'le ilk roundu kendi lehine çevirmeye başladı.
ilk roundu alıyor mu peki?
Göreceğiz. Evet, bayağı komboları arka arkaya saydırdı ve ilk roundu böylelikle aldı. Arkasından tabii ki de ikinci round hızlı hızlı gösteriyoruz görüntülerimizi. Gördüğümüz gibi rakip Sorgal neredeyse hiç vuruş hakkı bile vermeden ikinci roundu kazanıyor. Sen misin bana vuruş hakkı vermeyen diyen Volkan da üçüncü roundda kendisine perfect çekiyor. Yani rakibe hiçbir vuruş izni vermeden, dünya sıralamasında birinci olan rakibine hiç hamle şansı vermeden bu roundu kazanıyor ve maçı da böylelikle 2-1 kazanıyor.
Bu da herhalde oyunda komboların ne kadar önemli olduğunun göstergesi ya.
Evet.
Yani bir elde perfect kazanırken bir elde perfect kaybedebiliyorsun.
Evet. Oyuncular ne kadar seri hareket ederlerse burada da yapmak için ilginç <laughs> hareketler yaptı orada.
Sonra da Fatality
Ve sonunda da fatality gerçekleşti.
hep de aynı karakterle oynuyor zaten herhalde, değil mi Volkan?
Evet, bu karakterde uzmanlaştı kendisi.
Evet, umarız onun birinciliğe geçmiş halinde görürüz diyoruz. Bu hafta kendisi birinci oldu arkadaşlar. Ve Tunan, değişiklik var mı listemizde bu ayın birinci ilk 3 listesinde?
Evet, bu haftanın ilk 3 hareketi ayın ilk üçünü yerinden edemedi.
O zaman standart Haziran ilk üçü hala değişmeden devam ediyor.
Evet. Ve buradan da yabancı hareketlere geçiyoruz.
Evet.
Daha doğrusu bu hafta tek bir yabancı hareketimiz var. Ders niteliğinde olmasını istediğimiz. Bu, evet.
Battlefield'deyiz arkadaşlar tekrardan ve hile yapan bir arkadaşımız var. Ölmüyor çünkü God mode takılıyor. Fakat o da vuramıyor. Pek bir acemi herhalde.
Evet.
<laughs> O yüzden de hile yapıyor olsa gerek.
Zaten hile acemilerin işi değil midir? Oyunu gayet iyi oynayan bir oyuncu hileye zaten başvurmaz, gerek duymaz. Burada gerçekten ders niteliğinde bir sahne olmuş.
Baksana nerelere ateş ediyor. Ve sonrasında bıçaktan kaçamıyor tabii.
Evet.
Bununla bu kısmını yazamamışlar herhalde hilenin. Belki de lag problemidir diyeceğim ama çok fazla netcode'la ilgili bir sıkıntı olabilir.
Yok, zaten elinde görebildiğim kadarıyla sniper'ı var. O yüzden böyle yakınlaşa yakınlaşa vuramıyor da bir türlü. Ama rakibimiz de sen misin beni vuramayan, hileye rağmen vuramıyorsun, bak ben seni hileli haline vuruyorum dedi. Ve ona bir ders vermiştir umarım.
Evet arkadaşlar, böylece ikinci haftayı da geride bırakıyoruz ve Haziran ayında bizlere ilk üçe girerekten oyun kazanma şansını elde etmek için görüntülerinizi göndermeye devam edin diyoruz.
Evet, haftanın hareketlerini gördünüz. Ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gönder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.
Masaüstü bilgisayarlarınızda veya laptoplarınızda video kaydı yapmak için pek çok fazla ücretli yazılımsal alternatifiniz bulunmakta. Action, D2D Gear, Fraps veya Bandicam gibi en popüler yazılımları yaklaşık 30 veya 40 dolar arası ücretler vererek kullanabilirsiniz. Fakat en iyi ücretsiz alternatif bizlerce OBS. OBS'yi indirmek için, yani Open Broadcaster'ı indirmek için Open Broadcaster diye aratarak yahut obsproject.com adresinden şu an için 0.64 betasını veya ilerleyen zamanlarda daha gelişmiş bir versiyonunu bu sayfadan Windows 7 veya 8 için indirebiliyorsunuz. Open Broadcaster'ı indirdikten sonra masa üstünüze gelen kısa yoldan çift tıklayarak açıyoruz ve OBS'nin ekranı bu şekilde bizi karşılıyor. Öncelikle OBS Stream veya canlı yayın yapmak için hazırlanmış bir program, fakat aynı zamanda oldukça kaliteli şekilde videonuzu da kaydedebiliyorsunuz. İlk önce Settings kısmına girip ayarları açıyoruz ve yapmamız gereken birkaç tane ayar var. Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle Broadcast Settings'e geliyoruz. Burası standart olarak Live Stream olarak gelmekte. O yüzden biz ilk önce File Output Only yapıyoruz ve buradaki uzantıları MP4 olarak değiştirebilirsiniz ki MP4 çok daha kullanışlı bir dosya uzantısı. Burası standartta FLV olarak gelmekte. Bu aynı zamanda videolarınızı kaydedeceğiniz yer. Windows işletim sisteminin kurulu olduğu sürücü yerine farklı bir sürücü seçmeniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Bu kısmı ayarladıktan sonra evet diyelim. Encoding kısmına geçiyoruz ve burada ise yapmamız gereken son bir ayar daha var. Bu da maksimum bitrate. Yani videonuzun hangi kalitede kaydedileceği. Burayı ben 5000 yaptım. 5000 benim için ideal ama siz 1024, 2048, 3000, 4000, 10.000 artık sizin için hangisi kalite daha uygun görünüyorsa o ayarda değerleri girerek son ayarımızı da yapabiliriz. Bundan sonra ise kaydedeceğiniz yeri seçmek için buradan sağ tıklayarak Add diyoruz. Monitör veya Window. Window dediği pencereler. Eğer bir tarayıcı veya bir oyunun penceresini kaydetmek istiyorsanız sadece buradan onları atayabilirsiniz. Eğer tamamen monitörünüzün hepsini kaydedecekseniz monitör diyorsunuz ve OK diyerek birden çok monitör kullanıyorsanız aktif monitör seçiyorsunuz ki bu genelde bir oluyor. OK diyorsunuz ve onu da eklemiş oluyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken bir ayar yok. Preview diyerekten kaydın ön izlemesini açabilirsiniz. Gayet her şey yolunda görünüyor. Start Recording dediğiniz zaman ise artık kayda başlamış durumda arkadaşlar. Start Recording diyerekten bu pencereyi aşağı indirirsiniz ve oyununuzu açarsınız. Artık bundan sonra Stop Recording deyinceye kadar tüm monitördeki görüntüleri kaydedecektir. Biz stop diyelim ve daha önce Broadcast Settings'te girmiş olduğumuz dosya yolundan gördüğünüz gibi kaydımız geldi. Bundan sonra ise bu çıkarmış olduğunuz dosyayı bizlere göndermek kalıyor geriye.